Evet, ölçme yediden devam ediyoruz arkadaşlar. Kahvenin farklı ülkeler tarafından yetiştirilmesinde temel neden aşağıdakilerden hangisinde verilmiş? Ulaşımdaki gelişmeler ve yeni kıtaların keşfi birçok ürünün anavatanı dışında iklim şartlarına uygun olduğu bölgelerde yetiştirmesine imkan sunmuştur. Bu da B seçeneğinde verilmiş arkadaşlar. Kahveye olan talebin artması nedeniyle üretim sahası ne yapıyor? Genişliyor ve genişlemesiyle beraber e, ulaşımdaki lojistik anlamda gelişmelerle kahve özellikle tropikal bölgelerden diğer daha soğuk bölgelere ne oluyor? Taşınması gerçekleşiyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu duruma gö- örnek gösterilemez diye sorulmuş. Ekonomik faaliyetlerin sürekliliği arz talep dengesine bağlıdır. Bir ürüne olan talebin azalması ürünün üretimini azaltmakta, hatta durma noktasına getirmektedir. Deli dana hastalığına bağlı kırmızı et tüketiminin azalması, koronavirüsle seyahat ürünlerinin azalması, kitle iletişim araçlarının gelişmesiyle gazeteciliğin ortadan kalkması, azalması, eski model cep telefonlarının belirli zamandan sonra üretilmemesi, bunlar ifade edilen noktalar. B'deki ise tam tersi kahve ve kakao gibi ürünlerin anavatan dışında da üretilmesi, kahve talebin artması ve üretim alanının genişlemesi, arz talep ilişkisi. Üçüncü soru, bu paragrafta aşağıdaki doğal kaynaklardan hangisinden söz edilmiştir? Günümüzde sağlık turizmi, kaplıca, ılıca gibi tesislerde kullanılır. Jeotermal enerji. Buna göre dağıtım faaliyetlerinin gelişmesi üzerinde durumlarından hangilerinin etkisinin diğerlerine göre daha az olduğu söylenebilir. Baktığımızda teknolojik imkanların gelişmesi, ulaşım ağı bunlar fazladır. Bitki ve verimli tarım topraklarının etkisi yok. Bu sebeple cevap E seçeneği olacak arkadaşlar. Beşinci sorudan devam ediyoruz. Üretim, dağıtım ve tüketimi etkileyen faktörler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş. Bir numaralı alanda dünyanın önemli sanayi üretim. Evet, A B D'nin doğusu, New York bölgesi. iki numaralı alanda ekonomik faaliyetler çeşitlilik, Batı Avrupa. üç numaralı alan orman ürünleri üretim alanıdır. üç numaralı alan baktığımızda Sahra Çölü'nün bulunduğu yer. Sahra Çölü'nde orman faaliyetleri zayıftır. Bu sebeple cevap C seçeneği olacak. dört numara Himalaya, dağlık ve engebeli. beş baktığımızda Güney Afrika Cumhuriyeti madencilik alanında önemli. Ürünlerinden hangilerinin dünyadaki pazarlara ulaştırmasında özel donanımlı araçlara ihtiyaç duymaz? Su ürünlerinde soğuk hava depolarının olması lazım. Petrol ve doğalgaz da boru hatlarıyla taşınıyor. Mobilya ve yünlü dokumaya gerek yok. Bundan dolayı cevap C seçeneği.
Grafikteki bilgilerden yararlanılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye sorulmuş. Türkiye'nin ihracatında doğalgaz önemli bir yere sahiptir. Herhangi bir ihracat verisi yok. Türkiye'deki elektrik üretiminde en büyük paya sahip yenilenemeyen doğal kaynak hidroliktir. Hidrolik yenilenebilen doğal kaynaktır. Bundan dolayı yanlış. Türkiye'deki elektrik üretiminde kömür ve doğalgazın toplam payı kömür ve doğalgazın toplam payı diğer tüm kaynaklardan fazladır. Evet. Baktığımızda diğer kaynaklara baktığımızda doğalgazın ve kömürün ne kadar etkisini olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Türkiye'deki elektrik üretiminde en büyük paya sahip doğal kaynak tükenmeyen doğal kaynaklar arasında yer alır. En fazla zaten hidrolik. Doğru cevap E seçeneği olacak. Aşağıdakilerden hangisi tüketimin artmasında etkisi yoktur? Nüfusun fazla olması, pazar olanaklarının imkanlarının gelişmiş olması, gelir seviyesinin yüksek olması, lojistik faaliyetinin iyi olması bunlar etkilidir. Üretim tesislerinin belirli alanlarda toplanmasının herhangi bir tüketim üzerindeki etkisi yoktur. Bu sebeple cevap E seçeneği olacak. Evet, ölçme eğriği bu şekilde arkadaşlar.